Selam arkadaşlar. Ben Enes. Sizi Ezgi ile tanıştırayım. Ezgi benim eski kız arkadaşım. Bir zamanlar onu çok sevmiştim. Fakat beni hayal kırıklığına uğrattı. Şimdi size her şeyi en başından itibaren anlatacağım. Şu anki okuluma geçen yılın başında geldim. Ezgi okulun yüzme takımındaymış. Onu ilk kez liseler arasında yapılan bir yarışmada gördüm. Bizim takımın en güzel kızıydı. O gün Ezgi'ye kelimenin tam anlamıyla sıra sıklama aşık oldum. Sabahları yataktan bugün yine Ezgi'yi göreceğim diye kalkmaya başladım. Her gün aynanın karşısında dakikalarca hazırlanıyordum. Eskiden elime ne geçerse giyerdim. Fakat artık ne giyeceğime karar vermek için uzun uzun düşünüyordum. Maddi durumumuz orta seviyede olmasına rağmen neyse ki gardırobumda bir sürü kıyafetim var. Bunu da babamın patronuna borçluydum. Babam özel şoförlük yapıyor. Patronu Kemal Bey'in benden iki yaş büyük bir oğlu vardı. Macera sporlarını çok seviyordu. Ne yazık ki kaya tırmanışı yaparken talihsiz bir kaza sonucunda hayatını kaybetti. Kemal Bey'in eşi yıllar önce ölmüş. Üstüne bir de tek çocuğunu kaybedince büyük bir bunalıma girdi. O günlerde Kemal Bey beni sık sık malikanesine davet ediyordu. Uzun uzun konuşuyorduk. Depresyonu atlattığında bana Enes senin düşünce şeklin oğluma çok benziyor. Adeta onunla sohbet ediyor gibiyim. Seninle vakit geçirmek bana çok iyi geliyor. Eğitim hayatım boyunca sana burs vereceğim. <laughs> Üniversiteyi bitirince de bizim şirkette çalışmaya başlayacaksın. Deyince tabii çok sevindim ve teşekkür ettim. Kemal Bey devamında yalnız senden bir ricam var. Oğlumun kıyafetlerini sizin eve gönderebilir miyim? Beni görmeye gelirken oğlumun giysilerini giymeni rica ediyorum. Eğer bunu yaparsan çok mutlu olurum dedi. Seve seve kabul ettim. Gardrobumda işte bu yüzden çok fazla kıyafetim var. Eskiden sadece Kemal Bey'i ziyarete gideceğim zaman kıyafetlerimi özlenirdim. Fakat artık her sabah Platonik aşkım Ezgi için hazırlanıyordum. Sabahları beni okula babam bırakır. Sonra da Kemal Bey'i evinden alıp şirkete götürür. Her gün farklı kıyafetler giydiğimi fark edince bana takılmaya başladı. Oğlum, artık bu arabaya yakışıyorsun sana Enes Bey demeye başlarsam sakın şaşırma gibi şeyler söylüyordu. <laughs> Baba lütfen dalga geçme dediğimde de ne dalga geçmesi bu kıyafetlerle gerçekten <laughs> çok havalısın diyordu. Evden her gün bugün Ezgi ile tanışacağım diye çıksam da bunu bir türlü başaramamıştım ve umudum giderek azalıyordu. Aylardır beklediğim tanışma hiç beklemediğim bir anda gerçekleşti. Kafeteryada yemek yerken masama gelen biri burası boş mu diye sordu. Kafamı kaldırdığımda Ezgi'yi gördüm. <laughs> O şaşkınlıkla ''Boş tabii, hem de tamamen boş.'' dedim. Ezgi gülerek oturdu. Elini uzatıp ''Ben Ezgi.'' dedi. ''Biliyorum ve seni de, ismini de çok seviyorum.'' demek isterdim. Ama elbette diyemedim. Elimi uzatıp ''Ben de Enes.'' demekle yetindim. Yemek boyunca gözlerimi Ezgi'den ayıramadım. Yakından daha da güzeldi. Artık benim varlığımdan haberdar olduğu için aşırı <laughs> mutluydum. Ertesi gün kafeteryada gözlerim Ezgi'yi aradı ama onu göremedim. Tam kapıdan çıkıp sınıfa doğru giderken arkamdan sesini duydum. Enes! Dönüp baktığımda bütün güzelliğiyle karşımdaydı. Ben bir şey diyemeden "Yüzme antrenmanından yeni geldim. Hadi gel. TikTok'um için bir şeyler çekelim." dedi. Ezgi'nin TikTok olduğunu o gün öğrendim. Saçma sapan bir şeyler çektik ve kendi TikTok hesaplarımızı yükledik. Tabii birbirimizi karşılıklı takip etmeye de başladık ve aynı gece saatlerce mesajlaştık. Yatağa yattığımda bunun bir rüya olmasından korktuğum için kolumun üstünü sert bir şekilde çimdikledim. Canım bu kadar yandığına göre kesinlikle rüya görmüyordum. Mutluluktan sırıtarak uykuya daldım. Sabah yine babam beni okula bıraktı. O sırada Ezgi ile karşılaştım. Eskiden onu görebilmek için sürekli okulun içinde dolanırdım. Her nasılsa artık o benim karşıma çıkıyordu. Okula kadar sohbet edip yürüdük. Daha doğrusu o konuştu ben dinledim. Çünkü heyecandan aklıma konuşacak bir şey gelmiyordu. Ezgi ile her teneffüste buluşmaya başlamıştık. Ancak onun kalitesinde bir kızın benim gibi birinden hoşlanacağını hayal bile edemiyordum. Bu yüzden de beni arkadaşı olarak gördüğünü düşünüyordum. Ezgi'nin daha sonra söylediğine göre her gün benim ona çıkma teklif etmemi beklemiş. Benden bir şey gelmeyince sonunda o bana söylemek zorunda kalmış. Ben tabii o zamanlar bunu anlamamıştım. Bir cumartesi günü "Akşam bir şeyler yapalım mı?" diye mesaj atınca çok şaşırdım. Onların evinin ha. yakınındaki bir kafede buluştuk. <laughs> Evlerimize dönerken artık sevgili olmuştuk. O gece mutluluktan gözüme uyku girmedi. Ben akşamları dışarı çıkan biri değilim. Bu yaşlarda okuluma odaklanmayı tercih ediyorum. Ezgi ise görünüşe göre benim tam tersimdi. Perşembe günü mesajla bana bir restoran attı. Yarın akşam buraya gidelim mi? Çok güzel bir yermiş diye sordu. Bana hiç uymasa da bunu isteyen hayatımın aşkıydı. Mecburen kabul edecektim. Yalnız bir sorun vardı. Restoran çok havalı görünüyordu. Muhtemelen pahalı bir yerdi. İnternetten menüsünü bulup bakınca gözlerime inanamadım. Tahminimden çok çok daha pahalıydı. Öyle bir yere gidebilmemiz için harçlığımı belki de bir yıl biriktirmem lazımdı. Ezgi hiç belli etmiyordu ama demek ki ailesi çok zengindi. Ve onlar böyle yerlere gidiyorlardı. Ertesi gün okulda Ezgi restoranı beğendin mi? Ben orayı instagramda hmm. takip ediyorum hep ünlüler gidiyor dedi. Utana sıkıla ben o tip yerlerde kendimi rahat hissedemem. Yine sizin oradaki kafeye gitsek olmaz mı? Cevabını verdim. Ezgi hayal kırıklığına uğramıştı. Gerçekten mi? Ama ben çok istiyorum. Ben hayatımda hiç öyle lüks bir restorana gitmedim. Benim de öyle yerlere gitmeye hakkım yok mu? Diyerek bana baktı. Kafam karışmıştı. Ezgi normalde o kadar pahalı bir restorana gidemeyeceğini söylüyordu. Ancak öte yandan benim o pahalı restoranı karşılayabileceğimi düşünüyordu. Aşkım, bunu söylemeye utanıyorum ama öyle bir restoranda yemek yemek belki de babamın bir aylık maaşı kadardır. Bunu karşılamam mümkün değil." demek zorunda kaldım. Ezgi kızgın bir şekilde, "Enes senin ailen çok zengin. Bana neden yalan söylüyorsun?" diye bağırdı. Şaşkınlıkla, "Bunu da nereden çıkardın?" deyince, "Çünkü seni okula her sabah özel şoförüm bırakıyor. Çünkü arabanız bir servet değerinde. Çünkü hep en pahalı markalardan giyiniyorsun." Bunlar ailenin zenginliğini kanıtlamak için yeterli değil mi? Dedi. Aşkım benim babam özel şoförlük yapıyor. O gördüğün patronunun arabası. Kıyafetler de patronun oğlunun. Çok üzünlü bir hikayesi var. Bir ara anlatırım. Diyerek güldüm. Ezgi ağlamaya başladı. Ve birden beni kandırdın. Diyerek bağırdı. Bebeğim sen yanlış anlamışsın. Deyince bana bebeğim deme. Deyip koşarak gitti. O an her şey aniden dank etti. Ezgi benim zengin olduğumu sanmıştı. Hayallerindeki hayatı benim de yaşayabileceğini düşündüğü için de benimle sevgili olmuştu. Kendimi çok aşağılanmış hissettim. Hayatımın aşkı aslında bir para avcısıydı ve bunu gizlemeyi dahi gerek duymuyordu. İlk günler çok üzüldüm. Uyanık olduğum her an Ezgi'yi düşünüyordum. Ancak sonra bu şekilde davranmanın doğru olmadığını anladım. Üzülmek yerine bundan ders çıkarmalıydım. Ezgi'ye sadece dış görünüşünden ötürü aşık olmuştum. Demek ki dış görünüşü aslında yanıltıcı olabiliyordu. Böyle düşünmeye başlayınca rahatladım. Beni geceleri uyutmayan ayrılık acısı kısa sürede geçti. Babam bir gün patron bizi evine davet etti. Önemli bir şey söyleyecekmiş dedi. Akşam malikaneye gittik. Kemal Bey harika bir insandır. Her zamanki gibi çok iyi vakit geçiriyorduk derken odaya bir adam geldi. Kemal Bey, sizi avukatım Tolga Bey ile tanıştırmak istiyorum. Kendisi bugün çok önemli bir şey için aramızda dedi. Avukat bir belge çıkardı ve okumaya başladı. Kulaklarımıza inanamadık. Annem gözyaşlarını tutamadı. Avukatın okuduğu Kemal Bey'in vasiyetnamesiydi. Başka akrabası olmadığı için servetinin yarısını hayır kurumlarına, kalan yarısını ise bana bırakmaya karar vermişti. Bir gecede inanılmaz zengin olmuştum. Kemal Bey, bu benim hayatımda verdiğim en doğru karar. Evet, oğlumu kaybettim. Ama şimdi manevi bir oğlum oldu. Diyerek bana sarıldı mirası ileride alacaktım ama Kemal Bey bizim şimdiden daha iyi imkanlarda yaşamaya başlamamızı istedi. Ailemle malikaneye taşındık. Özel bir okula gitmeye başladım. Artık gerçekten de Ezgi'nin hayal ettiği hayatı yaşıyordum. Onunla görüşmediğimiz için elbette bunlardan haberi yoktu. Kemal Bey bir gün beni çağırdı. Bana söylemişlerdi ama unutmuşum. Bizim şirket bir yarışmaya sponsor olmuş. Ödül kazananlara madalyasını benim takmam gerekiyormuş. Ama orada eminim hep gençler vardır. "Benim yerime sen gider misin?" <laughs> diye sordu. Çok heyecanlandım. Yarım saat kadar sonra babamla yarışmanın yapıldığı yerdeydik. Tahmin ettiniz değil mi? Bu bir yüzme yarışmasıydı ve büyük ihtimalle Ezgi de oradaydı. Salona girdiğimde madalya töreni başlamıştı. Sunucu, "Sponsorumuz birazdan burada olacak ve şampiyon sporculara madalyalarını takacak." dedi. Hızlı adımlarla o yöne gittim. Sunucunun hemen yanında ilk üçü giren yarışmacıların olduğu kürsü vardı. Ezgi'nin orada olduğunu görünce dizlerim titremeye başladı. Anlaşılan yarışmada ikinci olmuştu. Beni görünce gözleri hayretle büyüdü. Önce birinci gelen kıza altın madalyasını taktım. Sonra da Ezgi'nin önüne geldim. Gülümseyerek onun gümüş madalyasını boynuna taktım. "Tebrikler." dedim. Ezgi hiçbir şey demedi. Çünkü şaşkınlıktan dona kalmıştı. Aynı akşam beklediğim mesaj geldi. "Selam, nasılsın?" Ne cevap vereceğimi bilemediğim için hiçbir şey yazmadım. Ezgi bir süre sonra "Bana yalan söylediğini biliyordum." diye yazdı. Dayanamadım. "Sana yalan söylemedim. O günlerde gerçekten de zengin biri değildim ama sonra hayatımda sürpriz bir gelişme oldu." cevabını verdim. Ezgi bunun üstüne "Hiçbir şey anlamadım ama uzatmak istemiyorum. Seni çok özledim. Eminim sen de beni özlemişsindir." diye yazdı. Tabii ki cevap vermedim. O da anlamış olmalı ki bir daha benimle iletişim kurmaya çalışmadı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hikayem hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşçakalın.